Yozgat'ta yaşanan ilginç olay vatandaşları şaşkına çevirdi. Yozgat'ın Sorgun ilçesinde Yeşilöz mahallesinde meydana gelen olayda park halindeki otomobilin motor kısmına yılan girdi. Durumu fark eden çevredeki vatandaşların olayı Sorgun Belediyesi'nin itfaiye ekiplerine bildirmesi üzerine çalışma başladı. İtfaiye ekiplerinin uzun uğraşları sonucunda yılan bulunduğu yerden çıkartılarak doğaya bırakıldı. O anlar ise çevredeki vatandaşlar tarafından cep telefonları ile kayıt altına alındı.